Konya kültürel derinliği yanında gönül zenginliğinin de adı. En mütevazi haliyle dokuz bin yıllık Çatalhöyük'ten başlayan yaşam serüveninin daha sonra bin yıllık Selçuklu medeniyetinin sofralara konan yüzü. Aslında Konya'da mutfak yaşamın kendisi. Ve biz Konya'da iki tane kayıp lezzeti size anlatmaya çalışacağız. Ve yine Konya'nın çok özel lezzetlerine küçük dokunuşlar yapacağız. O yüzden hızlıca hemen başlıyoruz. Efendim açılışı yaptık Konya'da. Muhteşem Konya'da açılışı yaptık ve ne yaptık? Sabah sabah acıktık. Hemen ne yaptık? Geldik etli ekmek ve bıçak arası gibi Konya'ya tamamıyla özgü, çok farklı ve çok karıştırılan, aslında birçok şehirle karıştırılan çok özel bir hamur işi, fırın işi e, yapacaklar. Burada farklı farklı usulleri birazdan hem yaparken hem de çıktığı zaman size anlatmaya çalışacağım. E, şu kafa karışıklıklarından kurtulalım. Türkiye'nin birçok yerinde e, etli ekmek ismini duyarsınız. Ama etli ekmek çok farklı bir şey Konya'da. O yüzden e, size bunun küçük küçük nüanslarını vermeye çalışacağım. Zaten arkadaşlarımız ince ayrıntılarıyla yapılıyor. Aslında orijinal Etli ekmek daha kalın bir hamur ve daha bol malzemeyle yapılan, adı üzerine etli ekmek. Ama zaman içinde ne olmuş? Şartlar biraz daha böyle e, nasıl söyleyeyim, daha hafif yeme ihtiyacı doğurmuş ve uzamış, incelmiş gibi detaylar var. Ama orijinal bir etli ekmek yemek istiyorsanız ne yapacaksınız? Daha kalın bir hamurda bol malzemeli bir etli ekmek yiyeceksiniz. Bıçak arası denilen şey ise iki bıçakla beraber kuşbaşıdan daha küçük tavla zarı büyüklüğünde kuşbaşıların doğranması, onunla yapılana da bıçak arası ismini vermişler. Peki diğer etli ekmeklere niye etli ekmek diyorlar? Sonuçta Türkiye'nin her yerinde Kastamonu gibi, Sivas gibi birçok yerde benzer pide benzeri şeyler var. Ama Konya'da hakikaten bu konu bambaşka bir şeye dönüşmüş. E, hatta bunun başka türevleri de oluşmuş ama temelde etli ekmek ve bıçak arası. Şimdi birazdan çıktığı zaman size çok daha detaylı anlatma şansım olacak. Şimdi fırına verdiler. Bir kere ne diyorlar? Olmazsa olmaz odun ateşini görmesini istiyorlar. Mutlaka. İkincisi tabii ki o hamur açanın e, bu konuyla uzun yıllar hemhal olması, uğraşması, ustalık seviyesine gelmesi, yine bu tarafta pişiricinin aynı şekilde e, yeteneklerini geliştirmiş olması, fırını doğru kontrol edebiliyor olması gibi inceliklerin hepsini eğer gördüyseniz o zaman gerçek bir etli ekmek yemiş olursunuz. Yoksa bazen televizyonlarda da çok yanlış uygulamalar etli ekmek adı altında gösteriliyor. O yüzden biz işi ustalarına bırakıyoruz, izliyoruz, neyse onu anlatıyoruz. Çıktı mı usta?
Evet, şu an çıkan bıçak bıçak arası.
Bu çıkan ne?
Eski usul etli ekmeğimiz şu an çıkan.
Eski usul etli ekmek.
Evet, eski usul. Şu an çıkacak olan da yeni.
Peki.
İnce, uzun.
Evet, gördüğünüz gibi Allah, Allah, Allah. Bu sosyetik olan son zamanların neyi?
Evet, yeni nesil etli ekmek diyelim.
Etli ekmeği. Yeni nesil. <laughs> Bu güzeldi. Bu eski usul. Bu da eski. Kesinlikle eski usulü tercih etmek lazım. Ama şüphesiz insanların alışkanlıklarına saygı duyuyoruz. Ee, mesela bunu şimdi fena değil değil mi? Burada bu şey Harun'la Hasan bana iş verir mi? Ha?
Her zaman, tabii ki her zaman.
Bunun altı, şöyle göstereyim ben. Şunun altına bakın. Şöyle. Altına bakın. Odun fırını esprisi bu. Odun fırını esprisi bu.
Tamamen meşeden.
Allah. Tabii ben biraz beceriksizlik yapabilirim. Böyle bir hakkım var, değil mi?
Var.
Bana beceriksiz dedi değil mi?
Yakmayın kendinizi. Duman olur.
Bunu yedikten sonra Konya'da, yani bu eski usulü, muhtemelen yeni usule tabii bir şey söylemiyoruz ama yeni usulden çok farklı olduğunu anlayacaksınız. Bence eğer orijinal bir etli ekmek ya da bıçak arası yemek istiyorsanız şu eski usul kısma dikkat edin ve mutlaka bu ayrıntıya girin. Eski usul isteyin. Çünkü bunlar da yavaş yavaş kayboluyor. Yerini biraz önce yeni nesil. Ama yeni nesil hiçbir zaman eski usulün tadını vermiyor. Şimdi bu muhteşem lezzetin üzerine size bir kayıp lezzet göstereceğiz birazdan. Konya'nın en meşhur ama en bilinmeyen lezzeti için geldik. Ney? Tandır. Aslında tandır Konya için çok önemli. Çünkü Konya mutfak kültüründe tandır çok değerli ve çok derin. Ee, hemen hemen de neredeyse bitmek üzere. Fakat bir mahalle arasında meşhur Zeliş Hanım bu işi, doğru mu Zeliş Hanım? Meşhur dedim sana.
Tabii.
Ha, meşhur. Meşhur Zeliş Hanım hala tandırla ilgili bir şeyler yapıyor. Ama yapmadığı bir şey vardı. Tandır çorbası. Aslında piyasada da yok, yapan da yok. Belki evlerde birkaç tane var. Onun da en orijinal halini burada gördük. Ne yapacağız? Tandır ekmeği, tandır böreği, tandır çorbası. Görüyorsunuz her şeyi tandırda yapacağız. Hakikaten çok özel bir bölüm olacak. Ben de çok heyecanlandım, itiraf edeyim bu arada. Şimdi ne yapacağız? Söyle bakalım.
Şimdi kıymalı koyacağım. Konya'ya has bu da. Bunun içinde soğan var, maydanoz var, pul biber var, biraz karabiber var.
Ha. Oo, öyle bol mu koyuyorsun her zaman?
İçine bol koyuyoruz. Hep böyle bizim burası. Bu patates. Bunun içinde pırasa var, maydanoz var.
Pırasa.
Pırasa. Ondan sonra biraz pul biber atıyor, işte tuz atıyor.
Ha. Peki.
Bunun içi böyle.
Bu haşlanmış patates.
Patates haşlanmış ama öbürleri çiğ. Şunda da beş peynir var karışım. Konya'ya has bir beyaz peynir, bir böyle bir yağlı peynir.
Peki.
Böyle karıştırıyoruz bunu da işte.
Bazıları da söylemiyor. Anlayın artık, o kadar sırlar da olacak.
Ee,
Sırlar hala saklanıyor ama gelenek yaşıyor.
evet, çok güzel. Bu hinci biraz tandırda pişecek.
Tandırda pişecek.
Tabii tabii.
Ha, yani bu normal pideden çok farklı. Neden?
Tandır.
Tandır duvarına yapıştırıp pişiriyor.
Duvarda pişecek. Yanına ekmek de vursun.
Muhteşem bir iş. Ben de heyecanlanıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Yaptık. Hazırlıklarımız bitti. Şimdi tandırın başına ne diyorlar? Anamın aşı, tandırın aşı.
Tandır başı.
Hadi bakalım.
Böyle incecik bu soğanı doğruyorsun. Tandır çorbasını çok ince olacak ama kalın olmaz bu soğan. Bu, şu, bu et iyice pişecek, kavrulacak. Şu da tereyağı. Biraz zeytinyağı böyle döküyorum ete. Soğanı önce böyle suyunu bir alacağız. Yağlarını öyle koyacağım. Şu salçası böyle biber karışım. Şu da pul biber. Şöyle buna soğuk suyla açacağız. Şöyle içine önce katıyoruz bunu. Bu nohudu bir gün önce ıslatıyoruz, haşlıyoruz. Kabuğunu çıkartıyoruz. Pişmiş haliyle böyle koyuyoruz. Şu da bulgur. Şu da yeşil mercimek. Yeşil mercimeği de sakın haşlayın öyle koyun. Çiğden koymayın. Şu da tuzu.
Efendim çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü açıkçası hiç böyle tandırdan çorba çıktığını görmedim. Yani mutlaka Türkiye'nin birçok yerinde bu tip şeyler vardır ama tandır çorbasını ilk kez orijin haliyle, aman tanrım. Evet, tandır çorbası, tandır çorbası yanıyor. Yanıyor. Ve çevresinde ne vardı? Zeliş.
Gevrek var.
Gevrek var.
Var.
O gevrekin içinde ne var?
Onun içinde kenevir var, çekirdek var, haşhaş var, susam var. Öyle.
Kaymak var mı?
Var var. Kaymak, tereyağı, süt hepsi var.
Tereyağı. Onları da söylemedi. Ben söyledim bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum. Evet. E, sen onları unuttun. Ben söyledim Zeliş.
He.
He, bak gördün mü? Efendim şu anda e, onun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Tabii yanında gevreklerin de tadına bakacağım. Ondan sonra da ne yapacağım? Hemen neydi? Börek.
Tandır böreği.
Tandır böreğinin tadına bakacağız.
Efendim, büyük bir zahmetle birçok işlemden sonra gördüğünüz bu muhteşem hamur işleri ve oradaki tandır çorbası bizi bekliyor. Ama önce küçük bir bilgi verelim istiyorum. Tandır Anadolu'da birçok yerde görebilirsiniz. Mesela Doğu ve Güneydoğu'ya doğru gittiğinizde yerin altında, Akdeniz'e doğru kaydığınızda yerin çok fazla üstünde. Ama Konya'ya geldiğinizde ne altta ne üstte, tam yarım hizada, yani yarısı yerin altına doğru, yarısı yerin üstünde, çok ilginç. Sonuçta tandır kültürü yaklaşık üç bin yıllık bir kültür. Çok derin bir hikaye. Ee, aslında fırın, tandır kavram karmaşaları içinde Anadolu'da çok yaygınlaşmış. Aslında sadece Anadolu değil, Anadolu'nun komşu ülkelerinde de bilinen bir usul. Ama Konya kendine özgü bir usul yaratmış ve burada da çok farklı ekmek türleri ve neydi? Börek.
Tandır veriyor Konya.
Tandır böreği diye e, türler e, yapıyor. Ama aynı zamanda tandırı sadece bu anlamda kullanmıyorlar. Şimdi Zeliş Hanım onu soracağım. Sevgili Zeliş, tandırda başka neler yapıyorsun?
Bunda önce sen kebap dedin ya, aslında has kebap bunda oluyormuş eskiden.
Hı. Fırın kebabı
Furun kebabı bunda.
dedi Zeliş Hanım.
Hı.
O yüzden bütün fırın kebapçıları buna kulak vermeli.
Hı. He, burada da eskiden atalarımız bunların içinde pişiriyormuş yemeği. Hiç o tüp gaz bir şey yokmuş o zaman.
Bütün yemekleri.
Tabii tabii bunun içinde.
Biz T R T iki ile kayıp lezzetleri çekiyoruz. Yani insanların unuttuğu, heh, heh.
Hı. Çoğu kültürde unutulmuş. Çok hani yemekler pişiyor ama çok yanlış pişmesi var.
Unutmak dediğimiz, kaybolmak dediğimiz hadise her zaman ortadan kalkması değil.
Hı.
Bazen de yanlış pişirme. Mesela Zeliş Hanım diyor ki yanlış pişiriyorlar diyor.
Çoğu yanlış. Benim kaynanam Konyalı, Meramlı. Ama kaynanam işte höşmerin içine iki tane yumurtanın sarısını kırar pişirirdi, kaymaklını.
Allah Allah.
O höşmerim ince nasıl, o, ince yumurta sarısı sütün içine konuyor. Sütüyle onu tolkuyor, tolkuyor. O, kaymağıyla orada höşmerim iyice kavruluyor, pişiyor.
Hmm.
Piştikten o yumurtalı sütü döküyor, kaymak, ceviz.
Orijinali bu diyorsun.
Orijinali o. Evet.
Peki sence farkı ne? Mesela sen öyle pişiriyorsun ya.
Ay, onun tadına, lezzetine doyamam. Bayılın. Ya,
O zaman ben şuna bayılabilir miyim?
buna bayılacaksın, ayıkama.
Hadi bayılayım. Ohohoho, dumanlara bak.
Buyurun.
Bu arada arkada muhteşem bir şey oluyor. Tereyağlı, kaymaklı, neydi içinde ne vardı?
Çörek otlu, çekirdekli, susamlı, haşhaşlı bu gevrek. Konya'ya has.
Sakın simit muamelesi görmesin. Gördüğünüz gibi alakası yok. Bambaşka bir şey. Çok başka bir şey. Ah! Evet. Biraz da sıcak bir şey. dört saat tandırda bu küpün içinde pişmiş bir çorbadan bahsediyoruz. Ve bütün ürünler hemhal olmuş. Yani birbiriyle öyle sarmaş dolaş olmuş. Çok güzel ya arkadaşlar, hakikaten çok güzel. Yani diyeceksiniz ki çorba alt tarafı yok. Bunun üst tarafı da çorba. Sadece alt tarafı değil. Hmm.
Bir iki tane yağlayalım da.
Ne yapacağız şimdi, bu neli?
O peynirle herhalde.
Nereden anlıyorsun buna bakın?
Ben anlarım.
Bak bak ben anlarım dedi yani.
Bunu aslında çayla kesecektik de. Peynir.
Vallahi öyle ya. Ben anlarım dedi. İçinden peynir çıktı. Tereyağı ama dışarıda kızdırılmış bir tereyağı.
Yoğurt çorbası gibi tereyağını kızartıyorum bunu.
Güzel iş, muhteşemsin.
Afiyet olsun.
Fadim. Efendim üç nesilden bahsettik. Zeliş, Fadim yani kızı Zeliş Hanım'ın. Fadim'in kızı Zeliş. Öyle mi? Ve Zeliş bunların hepsini biliyor. Tandırı kullanabiliyor musun? İşte bu. Bu hikayenin böyle sürmesi lazım. Gelenek ve görenek dediğimiz hikaye bu şekilde nesilden nesile, geleceğe kendimizi daha hazır bir şekilde aktaracağız. İkinci kayıp lezzet için çok özel bir mekana geldik. Konya için de çok özel, bizim için de çok özel, Türkiye için çok özel. Bu mekanda e, ikinci kayıp lezzete geçmeden furun kebabı diye. Bunu bir daha söylüyorum. Çünkü bazen diyorlar ki yanlış söyledin. Hayır, yanlış söylemiyorum. Fırın değil, furun.
Aslında konfi dediğimiz teknik yüzyıllar önce Konya'da yapılmış bir şekilde. Birebir olmasa da bu da kendi yağı içinde pişen uzun saat, kaç saat pişiyor Mustafa Bey?
sekiz saat falan.
sekiz saat pişiyor, durmadan çevriliyor, işlem görüyor. Sonuçta ne çıkıyor ortaya? Bir görelim.
Lo- Lokum gibi bir fırın kebabı çıkıyor.
O lokum dedi. Bakalım lokum mu? Tanrım, darmadağın bir et, şahane bir koku. Yüzümdeki ifadeler sanırım belli ediyor ne olduğunu. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bunu yerken aslında hazırlıklarımızı yapıyoruz ve ikinci kayıp lezzetimizin yapılma aşamasına geçeceğiz az sonra. Efendim ikinci özel ve kayıp lezzet yine Konya. Önümüzde muhteşem bir fırın. Sağımızda Hasan Bey, solumuzda İdris Usta. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bütün et yapacağız. Bir daha söylüyorum.
Aynen efendim.
Bu yanlış anlaşılıyor. Bütün et. Bütün değil. Doğru mu?
Meyle. Bütün et.
M ile. Yani yanlış söylemiyoruz.
Meyle.
Bütün et. Peki nedir bu, bu etin, e, bütün et demeden ne yapacağız şimdi?
Şimdi taze süt kuzumuzu leğenimize diziyoruz.
Heh.
Ee, baharat olarak soğan, tane karabiber, tuz. Başka bir şey yok.
Bu kadar. Ondan sonra vereceğiz.
Suyunu veriyoruz, fırına atıyoruz. Kol.
Sen şimdi o işlemleri yapıyorsun.
Tamam.
Biz sohbet ediyoruz. Hadi bakalım.
Tamam efendim.
Peki nedir bütün etin hikayesi?
Ee, bütün derken tüm kuzuyu aldık. on parçaya böleriz. Yani e, bütün büyük tüm parçalar olur. on adet. E, parçaya ayırdıktan sonra işte bu ön kol. Bu şekilde pişireceğiz. Ya bu bizim
Yani aslında bütün derken bu bir şive değil mi? Yani bütün demek istiyorsunuz.
tabii tabii tabii, tabii tüm et, tüm et.
Evet, yani aslında siz bütün ette diyebiliriz. Ee, çok fazla yapılmıyor Konya'da bu.
Şimdi bu unutulmuş lezzetlerden.
Unutulmuş.
Tabii.
Niye peki unutulmuş? Aslında çok zor görünen bir lezzet de değil. Yani yapılabilir, mümkün.
Babaannelerimiz yapıyordu bu. Şimdi çok uğraş istemiyor değil, uğraş istiyor. Bunu fırına süreceğiz. altı saat zamanımız var. Ama
Ha, biraz da zaman. Hazır herhalde. Şimdi bunu veriyoruz.
Hazır efendim. Bunu veriyoruz. altı saat koltukta pişecek efendim.
Koltukta pişecek.
Yani.
Bunun orijinini yemek istiyorsan kara fırın lazım.
Fırın, fırında olacak.
Ateş görmesi mi gerekiyor bunun?
Odun, odun ateşinde pişecek.
Odun ateşinde pişecek.
Evet.
E peki o zaman sürüyoruz.
Tamam.
Uzun bir aradan sonra artık yemek yeme zamanımız geldi diye düşündük. Ve hani fırına sürmüştük. Muhteşem bir et bayağı küçülmüş ve şimdi Hasan Bey'le bunun tadına bakacağız. Bunun adı bütün et, altında bulgur pilavıyla veriliyor.
bütün et, bütün et. Ben kemiklerini
Oo.
Kemiği gördün mü?
Pırıl pırıl bir kemik çıktı. Ne kadar uzun piştiğini, ne kadar güzel piştiğini anlamak için ee, vallahi billahi. Ben şimdi tabağıma falan almayacağım. Şöyle kendi önümden şöyle kısaca şöyle bir altındaki bulgur pilavı. Bu da muhtemelen et suyuyla mı pişti?
Etin, kendi etinin suyuyla. Bu bunun etidir. Suyu ee, bu eski düğün yemeklerimiz ee, Selçuklu mutfağından gelen bir yemek.
Yani yaklaşık bin yıldan bahsetti Hasan Bey, Selçuklu mutfağı deyince. Ve var ya, ete hiç bıçağı falan filan gerek yok. Böyle etle hafif oynuyorsunuz. Dağılıyor. Altından bir parça pilavla beraber. Evet, biraz sancılı. Hakikaten seyredenler için sıkıntılı olabilir ama yapabileceğim bir şey yok işte yani.
Sadece tuz var.
Evet.
Baharat yok.
Bu da çok önemli bir özellik biliyorsunuz. Farklı bölgelerimizde eti lezzetlendirmek için başka şeyler kullanırız. Burada sadece tuz var. Ee, bir de burada sıkıntı ne? Burada duramıyorsunuz. Ben şu hadiseyi yapacağım. Önce bunu bir anlat. Höşmerim ne?
Şimdi ovada babaannelerimizin yaptığı höşmerim bu.
Un helvası ne?
Höşmerim değil o. Un helvasıdır bu. Tavada kızartılmış un helvasını kaymak, yumurta sarısı, unumuzu kavurduk. Macun kıvamına getirdik. Unumuz pişti. Bazlama ekmek gibi ekmek haline getirdik. Tavada alt üst kızartıyoruz.
Bunu ancak of diyerek gerçek duygularımı anlatabiliyorum. Of. Konya mutfağı biliyorsunuz Selçuklu'yla e, aslında zirveye ulaşmış. O yüzden diyoruz ki bin yıllık bir mutfaktan bahsediyoruz. Şüphesiz bin yıllık mutfağı da anlatarak bitirmemiz mümkün değil. En iyisi siz gelin hem kayıp lezzetlere şöyle bir kapısını aralayın hem de bu muhteşem lezzetleri Konya'da tadın ve uzun uzun bu hadiseyi içselleştirin, sahiplenin ve hissedin. Konya'da iki günlük lezzet maceramızı özetleyin derseniz bir kelimeyle özetlenebilir. Görkem. Çünkü hakikaten bir taraftan bir taraftan Selçuklu, bir taraftan Çatalhöyük, bir taraftan Cumhuriyet Türkiye'si derken bütün bu muhteşem varlıklar bir araya gelmiş ve Konya'nın şahane mutfağını oluşturmuş. Biz de o şahane mutfağın içinden sizlere bir şeyler anlatmaya, kayıp lezzetlere dokunmaya çalıştık.
İnşallah bundan sonraki bir başka şehirde yine aynı görkem, aynı güzellik ve aynı lezzetlerle tekrar sizlerle beraber olabilmek dileğiyle Konya'dan hoşça kalın.